Hey bize merhaba bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Bugün kafa topu oynuyoruz. Ee, az önce bir video çektim arkadaşlar. Videoyu çekerken videonun yarısında şeyim dondu. Ee, dondu diyorum. Şey, yerim bitti. Ben de girdim, birleştirecektim onları. Onun arkasında bir şey çektim. Birleştirecektim onları da. Benim hiç yüzüm gözükmüyor. Ee. Şöyle. Onları birleştirecektim. Aynen şöyle yapayım. Birleştirecektim onları. Dosyalarda o başta çektiğim yok. Hani, hani böyle şans olmasın. Yok. Yok. Asla yok. Bulamadım. Ben ne yapayım? Şimdi yemek yedim. Dedim ya çekeyim bari. Azıcık daha kendimi küçülteceğim. Hı, tamam. Bugün az önce kazı kazan yapmıştım. Ne bileyim. İki tane kostüm paketi açmıştım. Bir tane normal kazı kazan yaptım. Ama işte ne yapayım, markete girelim. on bin altınımız var. Hmm. Size hiçbir şey yapamaz mıyım? Ödül kazı kazan on beş bin, on dört binle yapabilirim. Ben dört bine açacağım. Size hiç... Neden onu seçtiniz bana? İyi tamam. Bu stop. Oo, iyi oldu bak. Yine mi bundan? Oh, ateş ışıt. Yes be. Adımı değiştirmiştim. Sence arkadaşlar adımı ne yaptım? Şuradan bakın adım bak. Tam böyle nasıl gösterebilirim ki? Tam şu şurada. Hani tam şöyle nasıl göstereyim ki? Şöyle tam şöyle şurada. Adım bak tam şurada yazar. Gudar'da. Fena. Çok iyi oldu. Hadi bir maç girelim. Güçlerime bakalım. Bakın şöyle ateş stadyum beş. Şöyle. Aynen. Hadi girelim. Telefon çıktı lan. Dur bekleyin. Telefon geri burada işte arıza çıkarttım ama. Tripodumla çekiyorum. Yeni aldım. yirmi milyona aldım tripodla. Ben bu tarafta mıyım? Ben kafa topunu az mı oynadım?
Burada bir değişik bir koku geliyor. Bir de arkadaşlar dediğim gibi köydeyim. Brawl Stars çekmeye karar. Tamam. Ben şöyle hatta çöneyim yere şöyle. Tamam. Şöyle biraz da kamerayı şöyle.
Ve oyuna döndü. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
Kaç kaç acaba? Aman aman yeleyim de. Üç olmuş. Ulan nubum biraz. Oğlum bak gel Brawl Stars'a gel lan. Brawl Stars seni Piper'da bir alırım seni. Geçen gün oda vlogu çekmeden önce bir kızını şeye çağırdım arkadaşlar. V S videosu çekecektim kanala, işte atacaktım buraya. Kızını çağırdım. Kızını bir sıfır yendim. Kızan çıktı. Sonra ben de sonra ne yapayım? Şey videosu çektim. Vlog. Bir de bana düşük diyor. Uf Allah. dört üç üç lan hadi yememem lazım lan bunu. Kol bozuk. İh, yalancı. Şerefsiz piç kuruları. Ha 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 ha.
on saniye kaldı.
Ne yaptı lan kızım?
Büyük kaleye gol atmak çocuk oyuncağı.
Ben şöyle bir sessiz ol. Ve direkt. Abi kolay ya. Şimdi size bir tane daha kazı kazan yapacağım. Kostüm paketi açamıyorum. Bu yok. Bu yok. Bakın şu nerede lan kamera nerede? Bu yok bizde. Ama B S'ye para yatıracağım yine. Ne oldu? Nereye girdi bu be? Arkadaşlar olur olmaz yerlere giriyor telefon. Çıkmıyor reklamdan ya. Arkadaşlar reklam gelince başlatacağım videoyu. Ha, video sürdü beş dakika vuracağım. Rövanşı çağırayım mı lan bu kızı? Ya da ben kızla oynamak istiyorum şimdi. Hadi bir paket açsak ya. Yok ya. Dizcikleri vardı ya. Ben bir ana sayfaya geçeyim. Biraz bir elde kızla oynayacağım sonra videoyu. <gasps> Tamam.
Kulübümü kuruyorum. Kulübüdür. Kulübüdür. Resmi Argutar'da resmi kulübüdür. Aynen. Takım logomuzu seç. Türkiye yok mu? Turkish. Öyle bir şey. Kapalı. He, ben bunu kurarım ha. Kurarım. Kurarım ben bunu. Allah'ım ya Rabbim, elli bin elmas istiyor, bende var. yedi bin beş yüz. Ama sizin için nereye gidiyorum? Markete mi gidiyorum bunun için? Yok. Güç kazı kazan. Şimdi sizin için bir tane daha kazı kazan yapacağım. dört bin liraya. Ne yapayım? Ben şunu seçeyim. Ayna. Oh! My. Ne oldu lan? İki kat D P ne demek? D P ne demek acaba? Ayna. Ayna versin. Gücüm yok. Beş taş. Hadi. Ayna verdi hep. Ayna tamam. Ayna. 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 Verseydi o taşı, on taşımız olacaktı. Güçlerde ama aynamız var artık. Ayna nasıl bir şey acaba? Ben bunu bir seviyede yüksel. Bugün para harcıyoruz. Biraz zenginim ya. Çok zenginim ya, para bol gibi. Olunca para akıyor. Buna yetmiyor. Buna da yetmiyor. Arkadaşlar öyleydi. Para biriktireceğim. Görevler gelmiş. Yok. Sıradan paket mi veriyor? Arkadaşlar hiç yapamam, uğraşamam onunla. Tamam, bunlar da yedide dörtte. Tamam. Arkadaşlar bir öbür videoda görüşürüz. Bugün başka video gelmeyecek. Yarınki videoları bugün çekeceğim. Yarın da atacağım. Yes! Ananın avradı düşüyorum. Yarın yine bu saatlerde videoları tamamlarım iki saat. Dün bir video geldi çünkü çok işim vardı dün. İsteklerim vardı. Hani bir yerlere gittik. Hani tripod aldım, çıktım çarşıya. Geldim, videosu çektim. Bak geldim, videoyu çektim. Gece burada atamadım. Gittim annemin internetinden çektim. Yok, gitmedi gitmedi. Bugün ben bunları başka yerde atacağım. İnternetli bir yerde atacağım. Çeken bir yerde atacağım yani. Arkadaşlar o zaman bir çıkalım. Kendimizi büyütelim. Dur.
Heh. Bir öbür videoda görüşürüz. Ayağa da kalkayım şöyle. Bir öbür videoda görüşürüz. Aynen. Çok. Bak arkadaşlar, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, yorum yazın. Yorum yazın. Abone olun artık. Hala beş abonedeyiz. Hala beş abonedeyiz. beş. İzlenmeler yirmi. Merhaba. Hala beş abonedeyiz ya. Allah abone olun hani Allah'ınızı bile seversiniz. Allah'ınızı bile seversiniz. Hadi. Sizi çok seviyorum. Dokunsana be. İyi tamam arkadaşlar. Öbür videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın videolara. Bay bay. Facecam'i kapatayım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.